Today's special, Brora sashimi style.
Beni bak beni kıdemli yapmadığınız diye çıktım bu arada ben.
Tamam gel. Sen yardımcılığı verelim.
Ne yardımcılığı?
Başkan yardımcılığı.
Olur, fark etmez bana.
Yay! Woohoo! Nap time.
Dynamike kendini bir şey mi sanıyor Dynamike?
Artık
Bu arada sana videolarda ne diyelim?
bilemiyorum.
Yenilmezlerin defansı. Oğlum bunlar bot mu lan? Ne ama.
For the win.
Şunu yapmayı çok seviyorum.
Relax.
Sen bu arada toksik misin?
Sandstorm! Whoa, chill. So tired of winning.
Tekrar oyna. Tekrar oyna. Lan.
Yok yok. Direkt hazır verelim.
Bu arada ben şey paramı biriktirip mikrofon alacağım. Yayın falan açmayı düşünüyorum.
Olabilir. Onun da bak.
Relax. So,
Yayın istiyorsanız altmış abone. elli abone, elli abone az yani, on abone kaldı şurada.
nap time.
Lan nasıl? Joystick takıldı.
Rare.
Kaç kaç.
Tamam ya.
Doğdum. Bir takım olsak mı şunla? Haydi bakalım.
Öldüm ben. Öldüm öldüm.
Vay ya.
Nap time.
Olsun nazar boncuğu.
Neyse bir dakika. E, nazar boncuğumuz olsun.
Ulan.
Bu videodaki amacım en az üç yüz.
<sighs> Whatever.
Sence? Dur seni bizim mikrofona doğru, galiba bizim mikrofona doğru getirdim.
So happy.
Ama o oy kız arkada
Hey! Sand Shroud!
Amber'ın en sevdiğim tarafı kesintisiz bir şekilde vurabiliyor ya.
<sighs> Whatever.
Çok iyi. Spike alacaktım, vazgeçtim. Amber aldım.
I guess I have to do stuff.
Hayır. O atlı. Kaçsana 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 kaçsana. Benim bir tanesi gitti. Lan bak. Aynı karakteri sandım. Bak oyun dondu benim. Ben bu turdan sonra bir farklı bir odaya geçeyim. Bir odama geçeyim. Böyle olmayacak. Böyle olmayacak çünkü. Korkak. Cici. Bence bunu da alırız.
Arkadaşlar arkadaşlar ay çok güzel. Bir cici.
Cici. Ben hemen şöyle bir hızlıca bir kendi odama geçeyim. İzninle.
Bir dakika ben de ödül açayım. Aa, efsanevi açacağım ben. Efsanevi açacağım.
Nasıl açacaksın?
E, e, şey, Brawl Pass'i bitirdim.
Ha ben bitirdim bana.
Arkadaşlar. İki, bir. Ve kostüm Brawl çıktı. Yeni savaşçı.
Altı. Güzel. Ben nedense o karakteri sevemedim ya.
I guess I have to do stuff.
Bilmiyorum, bana kötü geliyor.
So happy.
Ben videonun atınca mega kutu açacağım. Ben sana ne verdi?
Bana sushi falan verdi. Bana hiçbir şey vermedi. Yarın verecek.
Hey!
Aldın mı sen ödülünü?
Ne ödül lan?
Hani sana getirdim oynadın ya oyun.
Ha artık stratejisini değiştirdiler değil mi?
So happy.
Çarşının kostümünü aldın mı bedava oyun veriyor.
Ne? Sen nasıl öldün?
Storm!
Asıl sen ne güzel öldürdün.
Neyin kostümünü veriyor?
Bedava oyun kendini. Aldın mı sen?
Aldım aldım ama Kenji yok. Kenji yok.
Bende de aynı.
Yani böyle yeni gelen karakterleri bedava alabileceğimiz bir yol olmalı bence. Mesela
Rare.
bir görev olmalı, onda yeni gelen karakteri vermeli. Ziggy gibi.
Görev de yani o görev de şöyle olabilir yani. iki yüz dört yüz ya da iki karakter.
Vallahi bilmiyorum.
Ben ortaya gidiyorum. Dikkat et ölme.
Mythic.
Tamam sen ben yoktum.
O çok güzel.
I am guided by the spirits.
Bayağı büyük kasıldık hemen.
Bir şey. Oğlum. Ben ölüyorum lan.
Olamaz.